Bakan, E Y T meselesi Türkiye'de herhalde en fazla konuşulan, vatandaşlarımızın özellikle e, yani bana birçok mesaj geldi, mutlaka size de çokça geliyor. Bu konuyla ilgili acaba ne söylenebilir, ne yapılabilir diye ben size de tekrar sormak istiyorum.
Şimdi tabii ki E Y T'de emeklilik, e, kısaca emeklilik, emeklilikte yaşa takılanlar ya da biz bizim tabirimizle de emeklilikteki yaşı tutmayanlar diyoruz biz.
Yaşa takılanların kısaltılmış adı E Y T. Siz o kavramı mı kullanmayı tercih ediyorsunuz?
Biz o onu kullanmayı tercih ediyoruz. E Y T tabii kolay bir konu değil. E, Şöyle diyeyim, emekli olabilmek için bizim temelde üç tane ana parametremiz var. Bunlardan bir tanesi e, sigortalılık süresi, diğer bir tanesi prim ödeme gün sayısı, üçüncüsü de yaş. Dolayısıyla bu üçünden birisi olmadığı zaman esasında emekliliğe hak kazanamamış oluyorsunuz. Bunlardan hani iki tanesi olup bir tanesi olduğunda bir yere takılmıyorsunuz. Bunun üçünün aynı anda sağlanması gerekiyor. Fakat geçmişte de her daim, şöyle diyeyim, sosyal sigortacılık sisteminde veya sosyal güvenlik sisteminde ilk etapta kanunlar yapılırken <clears throat> aktüeryal hesaplar göz önüne alınarak yapılıyor. Fakat daha sonra belli eğilimlerle veya seçim çalışmalarında popülist eğilimlerle bu kurulan sistemin dengesinde değişiklikler oluyor. Ve bu dengeyi sarstığınız zaman da esasında aktüeryal dengede bozulmuş oluyor. Biz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar aslında belli bir yaş, Süleyman Demirel dönemine kadar belli bir yaş kriteri varken bin dokuz yüz doksan iki yılında Süleyman Demirel hükümetlerince bu yaş kriteri kaldırılıyor. Dolayısıyla Türkiye'de yaş şartı öncesinde yok değil, var. Var olan ama mesela o yaş şartının kaldırılması bir sorun olarak değil de yaş şartının kaldırıldıktan sonra tekrar getirilmesi bir sorun olarak yansıtılıyor. Ama esasında o yaş şartının baştan kaldırılması sistemin e, temel dinamiklerine aykırı. Ve o zaman da birçok e, muhalefet şerhi de düşülmüş durumda. E, ve biz bu, hatta şöyle diyeyim size, sekiz, e, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda geldiği zaman bu bir kademeli kademeli değişimi öngörüyor. Ve kademeli değişimde bakın, eğer biz dedikleri şey bizim ya, o zaman yapılan reformun tümden ortadan kaldırılması. Ee,
Yani E Y T talebinde bulunan vatandaşlarımız ve o görüşü destekleyenlerin ifadelerini söylüyorsunuz.
evet. Yani yaş şartı tekrar kaldırılsın. Dolayısıyla sigortalılık
Peki yani bu yapılırsa ne olur? Mesela E Y T bekleyen vatandaşların bu taleplerini Türkiye hükümet, devlet diyelim ki yapmaya karar verdi. Nasıl bir tablo ortaya çıkar? Yani bunun size göre sakıncalı, zor tarafı nedir acaba?
Şimdi ilk önce bir Şimdi bir kere tabii maliyet hesapları var ama maliyet hesaplarının haricinde e, bunun bir prensipte de şöyle bir sorunu var. Şimdi biz normalde e, e, emeklilik dediğimiz şey esasında bizim e, teknik olarak kullandığımız tabirde adı yaşlılık aylığı.
Yaşlılık aylığı.
Aylığı yani emeklilik aylığı değil. Yaşlılık aylığının kendi tabiri olarak ne, ne zaman alınır yaşlılık aylığı? Yaşlı olunca alınan bir aylık. Yani demografik olarak yaşlanınca alınan bir aylık. Ama yani dolayısıyla şu anda bizim E Y T e, bekleyenlerin, emeklilikte yaşa, yaşı tutmayan kardeşlerimizin ortalama yaşı ise kırk sekiz. Ama dünyanın hiçbir yerinde kırk sekiz yaşlı olarak kabul edilen bir e, e, yaş dilimi değil. Dolayısıyla bizim aynı zamanda geçen sene baktığımız zaman emekli ettiğimiz e, nüfusun ortalama yaşı da elli iki elli üç bandında. Yani Türkiye halen e, yaptığı, yapılan reformların neticesinde altmış beş yaş ortalamasına ulaşmış değil. Bunun tamamen altmış beş yaşa dönmesi de iki bin kırk sekiz yılını bulacak. Çünkü bizim normalde bu bir e, reform süreciydi. Reform sürecinin sonucunda yaş kriteri tekrar getirildi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında. E, ve bu reform sürecinde de bu önceki e, Süleyman Demirel hükümetleri döneminde kaldırılan yaşın e, hak kaybı oluşmasın diye de esasında kademeli bir geçiş öngörüldü. Yani bunlar e, şey olmayacaklar, altmış beş yaşını beklemeyecekler aslında. Öyle bir, bir de öyle bir yanlış anlaşılma var. Hani emeklilikte yaşa tıkılanlar altmış beş yaşını bekleyecekler. Hayır. O e, şey işte şeye göre değişiyor.
Kaç yaşında emekli olabilecekler?
Onların prim ödeme gün sayısına ve sigortalık süresine göre kademelendirilmiş durumda ve bu Anayasa Mahkemesi'ne gitmiş ve Anayasa Mahkemesi'nden de bu kademeli olmasını, bir hak kaybı olmamasına da karar verilmiş bir süreç aslında bu. Dolayısıyla biz bu süreci e, aktüeryal dengeleri açısından korumaya çalışıyoruz. Çünkü dediğim gibi Türkiye aynı zamanda de, demografik e, fırsat penceresinde kaybetmiş, kaybetmeye yakın duruyor. Yani dediğim gibi iki bin kırk sekize kadar. E, biz bu süreci e, ve dünyaya kıyasladığımız zaman da emeklilik aylığını alma süremiz bizim dünyanın bütün çoğu ülkesinden daha yüksek. Mesela bizde insan emekli olduktan sonra, yani çünkü ömür de uzadığı için yirmi, yirmi beş, yirmi beş otuz sene emekli aylığı aldığı bir dönem yaşıyoruz.
yetmişlerde, yetmiş bir falan mı şu anda?
Ama normalde bunu diğer ülkelere baktığımız zaman bu süreç on sekiz yirmi bir aralığında.
Avrupa'dan daha mı yüksek Türkiye'de bu oran?
Avrupa, tabii ki Avrupa'dan, çoğu ülkeden yüksek durumdayız.
Yüksek. Ortalama insan ömrü Türkiye'de yetmişlerin üzeri, yetmişlerde şu an değil mi?
yetmişlerde, evet. yetmişlerde.
O zaman E Y T konusu böyle ve bu konuda yeni bir e, gelişme beklenemiyor mu?
Şimdi E Y T konusunda aslında ben E Y T'li kardeşlerime sorduğum zaman da hani neden bunu istediklerine temel sebep esasında yani E Y T e, olduktan sonra, yani E Y T'den emekli edildiklerini düşündükleri zaman tekrar e, çalışmak istiyorlar. Çünkü o yaşta insanın e, çalışma hayatından geri kalması, yani çünkü kırk sekiz elli yaş arasında, yani insanın en verimli olduğu yaş döneminde çalışma hayatından emekli olmayı düşünmek demek bu. Aslında yapmak istedikleri şey e, emekli olup hani başka bir işte çalışma imkanını kazanabilmek. Bu da bize şunu gösteriyor aslında. Emekli veya bizim daha doğrusu yaşlılık aylığı dediğimiz şeyle üzerine bir e, maaş daha eklemek gibi, gibi bir e, süreci getirmekte. E, biz de bunu e, Hazine Maliye Bakanımızla da çalışıyoruz. E, bu bize göstergesi, yani E Y T'nin bize gösterdiği şey aslında e, emeklilik konusunda bir reforma ihtiyacımız oldu.
Peki ama bir çalışmanın devam ettiğini o zaman, yani bir
E Y T konusunda değil ama bir emeklilik konusunda bir reforma ihtiyacımız olduğu doğru.
yani bir reform, bir rehabilite edilecek yönleri nelerse,
Genel olarak sosyal güvenlik sistemimizde böyle bir reforma ihtiyacımız var.
bu iki bin yirmi yılında tamamlanabilecek bir çalışma mı acaba?
O çok uzun soluklu bir çalışma.
Çok uzun soluklu bir çalışma. Peki.